Selamlar. Güzel bir trigonometri sorusuyla karşındayım. Sen anlayana kadar ben anlatmayı bırakmayacağım. Şimdi bize istenen şey ne? Cot x. Ben bu tarz soruda aklıma gelecek ilk şey ne olabilir? Tabii ki de içler dışlar çarpımı yapmak olur arkadaşım. Şimdi çarp bakalım. 4 sin x eksi 2 cos x ne eşit olur? 2 cos x artı sin x eşit olur. Benim burada yapmam gereken şey ne? Cos x ve sin x'i yalnız ve ayrı ayrı bırakmak. Ben şimdi sin x'i karşı tarafa yolladığımda şunu karşı tarafa yollarsam ne olacak? 3 sin x eşittir 4 cos x olacak. Ya ben şimdi hem sin x hem cos x'e uğraşmamak için ben buraya 4a diyeceğim. Neden? Şunun baş katsayısı 4 olduğu için ben buraya 4a dedim. Aynı şekilde şunun da baş katsayısı 3 olduğu için buraya 3a dedim. Şimdi bizden istenen şey ne? Cot x değil mi? Cot x ne demek arkadaşlar? Cos x bölü sin x'e. Şimdi diyeceksin ki hocam neden cos x bölü sin x yazıyorum? Arkadaşım aslında cot x ne demek biliyor musun? Komşu bölü karşı demek. Peki bu nereden geliyor? Cos x neye eşitti zaten? Komşu bölü hipotenüs değil miydi? Sin x neydi? Karşı bölü hipotenüstü. Ben bunları birbirine böldüğümde hipotenüsler birbirini götürdüğümde komşu bölü karşı yani cos bölü sin x cot x'e eşit olmuş oldu. Şimdi zaten benim burada sin x'i ne buldum? 4a. Cos x'i ne buldum? 3a değil mi? Bizden istenen şey ne? Cos x bölü sin x. Ben cos'u zaten 3a olarak bulduğumdan dolayı sin x'i de 4a bulduğumdan dolayı ne olacak? A'lar birbirini götürdüğünde buradan cevabım 3 bölü 4 gelecek. Herkese iyi çalışmalar dilerim.